Bana dürüst olacağına söz verir misin? Asla yalan söylemeyeceğine.
Mahur'un gözlerinin içine baka baka yalan söylemeye hazır mısın Maraşlı?
Söz.
O ses kayıtları neydi? Neden yapıyorsun ki böyle şeyler?
Dertleşiyordum. Benim çok öyle arkadaşım, dostum yoktur.
Vicdanın Maraşlı seni yiyip bitirmeyecek değil mi?
Peki babamın kasasına neden girdin?
Bir şey saklıyor gibiydi. Yani belki savaş tehdit etti bilmiyorum. Ama kasasına bir şey koyduğunu gördüm.
Neyden şüphelendin ki?
Beni savaşa sattı. Tuzağa gönderdi.
Nasıl? Babam Savaş'la işbirliği mi yapıyor?
Çok sanmıyorum. Belli ki tehdit edilmiş. Beni bile öldürmeye kalktı. Ama yapamadı. Öyle olsa yapardı.
Kim o zaman Savaş'la işbirliği yapan? Ne biliyorsan bana da anlat.
Mahur'u idare etmen gerekecek. Sana sürekli sorular soracak. Senin de ona makul ve mantıklı cevaplar vermen lazım. Senden şüphelenirse bu iş biter.
Anlaşıldı.
Sakın Mahur'a acıma Maraşlı. Bırak kendini sana kaptırsın. Onun duygularının bir önemi yok. Önemli olan bu operasyon. Bunu unutma. Gerekirse sevgilisi gibi davranırsın, sorun değil. Yeter ki kendini sana kaptırsın.
Ozan.
Ozan mı?
Ozan. Zayıf karakterli biri. Kim bilir savaş neresinden tuttu. En azından ben öyle düşünüyorum.
Aileden biri değil yani.
Sanmıyorum. Ama sen yine de bir şey belli etme. Elbet bir hata yapacaktır.
Ozan ha?
Yüksek ihtimalle. Ama şimdi gidip bir şey desen inkar edecektir.
Tamam. Başka?
Başka bir şey yok. Bu kadar.
Ben o kulübeye gittim. Seni ararken gittim. Ama kimse yoktu, bomboştu.
Ya Fuat ben gene kayboldum. Bu konum saçma sapan bir yere getirdi beni. He? Tamam geldik. Önünden geçmiş az önce.
Acele etmeye gerek yok. Biz buradayız. Bekliyoruz.
Burası mı?
Burası.
Ne tatlı bir yermiş. Restoran mı burası?
Öyleydi. Ama bugün değil. Bu sadece biz varız.
Yok mu bir açıklaman?
Taşıyacaklar demek yani. Kaldı ki boşsa boş. Ne yapalım yani? O kadar adamı size numara yapmak için oraya getirmiş olabilir miyim?
Tamam orası öyle de... Ne bileyim ben bir an girip bomboş görünce şaşırdım.
Size yalan mı söyleyeceğim? Onca adamı boşuna getirmiş olabilir miyim oraya? Gözlerinizle gördünüz.
Doğru tamam. Bana hala siz mi diyeceksin?
Ne diyeyim?
Mahur da artık.
Olmaz. Anlarlar.
Anlasınlar. Sen gerçekten aşık mı oldun bana?
Olur da Mahur'a kapılırsan ne olacak Maraşlı?
Kapılmam.
Güzel kız.
Kapılmam. Merak etme. Ben vazife için orada olacağım.
Öyle. Ama hala bir vicdanın var.
Duymam. Sağır olurum.
Aşk bu Maraşlı. Sağırları duyar eder, körleri görür eder derler.
Desinler.
Sana güveniyoruz.
Ben de sana. Baba?
Mahur burada mı?
İçeride.
Gitmedin demek.
Gitmedim.
Konuşmamız lazım kızım.
Ne kaldı baba konuşacak?
Sana anlatacaklarım var.
Ama benim dinleyesim yok.
Hadi gidelim. Burada kalamazsın.
Hiçbir yere gitmiyorum ben.
Mahur yürü dedim sana.
Mahur Hanım gitmek istemiyor.
Sana da yazıklar olsun Maraşlı. Adam sanmıştık seni.
Lafını bil de konuş Aziz Bey.
Ben sana kızımı emanet ettim. Güvendim. Ama senin bambaşkaymış meselen.
Neymiş benim meselem?
Kızımda gözün varmış.
Aramızda düşündüğünüz gibi münasebet yok.
Öyleyse niye burada Mahur?
Bana başka gidecek bir yer mi bıraktın baba sen? Sence ben o eve tekrar girmek ister miyim? Senin yüzünü tekrar görmek ister miyim? Sesini tekrar duymak ister miyim? Ya sen masum bir adamı hapse attırdın. Yetmiyormuş gibi bir de öldürdün.
Ben kimseyi öldürmedim. Yemin ederim öldürmedim.
Sana inanmıyorum.
İnanmak zorundasın.
Değilim.
Sen benim kızımsın.
Ben senin hiçbir şeyin değilim baba artık. Ben senin kızın değilim artık, anladın mı? Baba gider misin?
Peki Mahur. Seninle ayrıca hesaplaşacağız Maraşlı.
Veremeyeceğim bir hesabım yok Aziz Bey. Hadi selametle. Geçecek.
Herife bak be. Kızımı elimden aldı resmen.
Mahur Hanım öyle bir şey yapmaz Aziz Bey.
Daha ne yapacak Sadık?
Biraz kırgın, biraz kafası karışık, zamanla geçer.
Yok. Bunların hepsi o Maraşlı'nın başının altından çıkıyor. Hepsi. Ama görecek gününü. Çok fena görecek.
Beyim bir şey söyleyeceğim ama şimdi sırası mı bilmiyorum.
Söyle.
Ömer'in cesedi, ceset demeyelim, ceset meset kalmamıştır ya ortada. Kemikleri diyeyim. Onları oradan almak lazım.
Ne saçmalıyorsun sen Sadık?
Beyim bu iş kurcalanmaya başladı. Korkuyorum. Çorap söküğü gibi gelecek ardı. Bu savaş iti peşimizi bırakmayacak.
Sen amma korkak çıktın be. Ulan kendi gölgenden korkar oldun.
Beyim bahçede ceset var. Biri bulursa rezil rüsva oluruz. O da yetmez, hapislerde çürürüz.
Kim bulacak yahu? Saçma sapan konuşma.
Bulurlar. Bu savaş ne yapar eder bulur, çıkartır onu.
Benim evime gelecekler, bahçemdeki... Bana bak, ben esas senden korkmaya başladım. Demek başımıza bir iş gelse bülbül gibi şakıyacaksın.
Ne bileyim beyim, bulaştık bir işe, korkuyorum elbet. Bu yaştan sonra...
Unut bunları Sadık. Her şeyi unut. Çeneni de sıkı tut. Anladın mı beni?
Peki beyim, peki. Kızmayın.
Ne olacak peki şimdi? Ne yapacağım ben?
Neyi ne yapacaksın?
Nerede yaşayacağım mesela?
Ailenin evinde.
Şaka mı yapıyorsun şu an?
Şaka yapıyorsam yüzünde bir gülümseme olurdu.
Bunca olanlardan sonra ben nasıl döneyim o eve?
Bayan, babanız bir hata yapmış. Seneler evvel.
Hata dediğin şey bir insanın hayatına mal oldu, farkında mısın?
Öldürmedim diyor.
Ama annem öldürdü diyor.
Biri ölü biri diri. Kime inanacağız? Hı? Ya annen çok öfkelenmişse?
Sen kimin tarafındasın ya?
Aklımın.
Benim annem yalan söylemez. Hele ki bana asla yalan söylemez.
Bayan kalbi kırılmış bir kadın her şeyi yapar. Ben de ona kızmam.
Allah'ım nasıl oluyor da ben hala delirmiyorum, anlamıyorum ki. Babam gerçekten katil olabilir mi? Annem olabilir diyor. Hangisine inanacağım ben? Babam bu kadar acımasız olamaz ama. Olmamalı yani. Vicdanı olmalı sonuçta.
Bayan, zor şeyler yaşıyorsun. Kabul ediyorum. Haklısın. Ama senin yerin ailenin yanı. Bak abilerin de aynı şey yaşıyor şu an. Hem bir Aziz Bey'i de dinlemek lazım. Ona da kulak vermek lazım. Hı?
Çok yoruldum biliyor musun? Gerçekten çok yoruldum. Yolumu kaybetmişim gibi hissediyorum artık.